Getir'den siparişini ver, son round bitmeden kapına gelsin.
yirmi buçuk milyon euro iken Obi Mikel gitti. iki buçuk düştü. on sekiz milyon euro. Şimdi Fenerbahçe'nin elli beş milyon euro. Fenerbahçe'de bir kırklara çekmeyi düşünüyor. Beşiktaş'ta bir kırklara, otuzlara çekmeye çalışıyor. Şimdi altmış sekiz milyon euro Şampiyonlar Ligi'ne gitmediğin müddetçe sürdürülebilir değil. İmkansız yani. O yüzden Galatasaray daha düşük maliyetli işte yerli oyuncuları biraz daha fazla topluyor. Saracchi, Maratçı mesela çok yüksek maliyetli oyuncular değil. Marcao'nun maaşı mesela artık Galatasaray düşük maaşlı oyunculara sekiz yüz bin eurolara, sekiz yüz elli bin eurolara oyunculara bakacak. Dolayısıyla altmış sekiz milyondan onlar eğer Şampiyonlar Ligi'ne gidemezlerse ciddi bir düşüş sağlamak durumundalar. Bugün kadro değeri de Galatasaray'ın elli milyon euro civarına düşmüş. En son bir ara doksan milyon eurolara kadar çıkmıştı Ünal Bey döneminde. Ee, sonra şey şampiyonluğundan e, ne derler onun adına? Dursun Özbek dönemindeki ilk şampiyonluktan sonra doksan doksan beşleri görmüştü kadro değeri. Bugün elli elli beş milyon euro civarında. Bu maaş bütçesini muhakkak aşağı çekmek zorunda. Şampiyon olursa da çekmek zorunda, olmasa da çekmek zorunda. Şampiyon olursa atıyorum elliye çeker. Olamazsa kırklara falan indirmek durumunda. Yani bunlara göre hesap edecek herkes işini. Fenerbahçe'de de şu an elli beş milyon euro, on beş milyon euro düşürmesi lazım. Nasıl yapacak bilmiyorum. Ama Fenerbahçe bir operasyon yaptı. T L'ye çevirdi. Galatasaray yapar mı yapmaz mı bilmiyorum. Uzun vade borçlarını T L'ye çevirdi Fenerbahçe. Beşiktaş otuzu otuz beşe hedefliyor. Trabzonspor harika bir durumda abi. on sekiz milyon euro nedir ya? on sekiz milyon euroya çok iyi yani. Dolayısıyla hele bir de Trabzonspor attım mesela Uğurcan veya Abdülkadir'den birini de satarsa bir gelir olacak. Bir de şampiyon olursa Trabzonspor'un önü birkaç birkaç yıl için açık olacak.
Evet.
Birkaç yıl için açık olacak yani.
Özellikle e, özellikle şu var. Mesela Uğurcan arkada Erce var. Uğurcan kadar olmasa da e, fena kaleci değil Erce de yani. Arda var. Daha genci yine ve altyapıdan yetişen. Geçen sezon oynamıştı bir önceki sezon.
O daha iyi kaleci diyorlar.
Tabii tabii çok yetenekli kaleci o da.
Evet.
Ee, ya altta maden varken üstte o madenin değeri artan parçalarını yüksek fiyattan satacaksın. Yapılması gereken bu.
Tabii tabii.
Şimdi yalnız şu var. Ee, Şampiyon Ligi'ne katılacağı uzun aradan sonra ilk sezonda da daha güçlü takım kurmaları gerekir. Gelirlerin kalıcı olması için. Onu da söyleyeyim. Yani hem Abdülkadir hem de Uğurcan'ı aynı anda satarsa hani ikisinin birden yerini dolduracak.
Hayır öyle yapmazlar. Bir tanesini satsa mesela birini, bir tanesini satsan mesela evet bir tane Uğurcan'ı sattın diyelim on beşe sattın.
Ha, bir tane tamam. Her yıl bir tane. Yusuf Yazıcı geçen sezon, işte bir dahaki sezon Uğurcan ya da Abdülkadir, bir daha ondan sonra diğeri. Evet.
Diyelim on beşe sattın. Seneye de on sekiz, şu an on sekiz milyon euroya. on sekiz milyon euroya maaşın, maaş bütçen. Seneye de diyelim yirmi beşe çıkarttın. Hani iki tane üç tane takviye yaptın Şampiyonlar Ligi için. Ee, on beşi zaten şeyden geldi abi.
Uğurcan'dan geldi. E, onu da Şampiyonlar Ligi'nden geldi. Zaten senin olayın bitti yani o sene için. Bu güzel döndürülebilir sistem. Onu söylemeye çalışıyorum. Abi Türkiye'de sen ne diyorsun hep?
Evet, evet.
Çok doğru lafın. Organik olarak gelişsin diye. Trabzonspor bu organikliğe en yakın kulüp şu an. Mali olarak. Çünkü altyapıdan abi Serkan'a bile teklif varmış bir buçuk milyon euro.
Altyapı olarak. Altyapı olarak.
Sağ bek Serkan var ya.
Serkan demişken senin geçen hafta söylediğin bak çağrışım yaptı. Fenerbahçe Scouting ekibinin başına ismi açıklamadın ama Serkan Rençber mi o isim? O sanki.
Yorum yapmıyorum. No comment.
Yorum yapmıyorum diyorsa odur. Nasıl yakaladım ama? Nasıl yakaladım? Parçaları birleştirdim.
No comment.
Kasımpaşa, Habertürk, Serdar Ali Çelikler, Fenerbahçe. Ha, böyle yakalarım ben.
No comment diyorum.
İstihbaratçı olmasak da askerde öğrendik bir şeyler yani.
Ben yorum doğrulamıyorum da bir şey de demiyorum yani. Herhangi bir şey söylemiyorum.
<laughs> Ama yanlışlamıyorsun da. O, neyse peki.
Yok, yani bir şey diyemem.
E, doğru hareket olur onu söyleyeyim. Şimdi şu var, Trabzonspor'da altyapıdan yetiştirme dışında şey de iyi ha. Dışarıdan oyuncu tepkileri de fena değil. Bir kere böyle Trabzonspor tarihinin bence aynı anda bak şimdi Trabzonspor'u daha iyi yabancı oyuncular oynadı. Şot olsun, Şişmkovyak olsun, Yattara olsun. Ama aynı anda yabancıların hepsi bu kadar verimli oldu çok az. Çok az sezon gördüm. Yani o sezon başında gelen Kosovalı Alman çocuk hariç, e, o sezon başına gelen oğlan hariç ki o da yetenekli oyuncuydu.
Sörloth.
Ucuza da almışlar. Denediler, olmadı, tamam. Ama bak Sörloth, Sosa, ya bir kere Anthony Nwakaeme nedir abi yani gerçekten?
Ekuban.
Nasıl?
Hastasıyım onun zaten.
Nasıl? Tabii Ekuban. Ben şeyin hastasıyım mesela. Tony Nwakaeme'nin hastasıyım. O İsrail takımı Berşeva'da izlediğimden beri.
Tabii.
Ben öyle oyuncu çok severim kardeşim. Böyle istediği gibi dışarı çalım atan, içe çalım atan, bir de kaleye gidebilen onun artı. Vallahi Yattara mı, Tony Nwakaeme mı? Ben Nwakaeme'yi biraz daha beğeniyorum. Yattara spektaküler açıdan daha etkileyici oyuncuydu da gole gitme konusunda Nwakaeme kadar verimli değildi. Nwakaeme bayağı böyle üç çalımın biri asist, asistin asisti golle sonuçlanabiliyor öyle bir oyuncu.
Tabii tabii.
Neyse. Yani bu çok önemli. Eskiden de altyapıdan iyi oyuncu yetiştirdi Trabzonspor ama yabancılar kofti çıkardı. İsimli oyuncu alırlardı. Son kullanma, son verimli olma tarihi, tarihi çoktan geçmiş oyuncular alırlardı.
Bir de tabii kulüp yönetiminde hani parasını falan ödemeyince adam salıyor ya. Salma yapıyordu yani Trabzonspor'da yabancılar. Bu sene yapmadılar.
Yok zaten iddia.
Ödüyorsun parasını parasını falan.
Yani şey de var.
Demek ki o iyi, iyi bir şey.
Ee, şeyi devam ettirmeleri gerekiyor. Başka hiçbir şey değil. Her şey değişir ama altyapıdan oyuncu yetiştirip böyle Uğurcan gibi, Yusuf gibi, Abdülkadir gibi özel yetenekler geliştirirsen ne değişirse değişsin, yönetim de değişse, her şey değişse, şehir de değişse senin başarı hedefin değişmez. Başarının Trabzon'da kaçınılmaz hareket noktası orasıdır kardeşim. Her zaman tarihindeki bütün şampiyonluklarda, bütün başarılarda o Faros, yani altyapıya sembol olarak söylüyorum, o futbolcu hafızasından çıkanlar. Ligde abi hala bir sürü takımda oradan yetişmişler oynuyor zaten. O plan doğru. Şeyi de güzel yaptılar. Yerelden uluslararasına geçişi Yusuf transferi olsun. Şimdi işte Uğurcan'ın da adı Liverpool'la geçiyor.
Tabii.
Şakası yok. Dünyanın en iyi kalecilerinden bir tanesi şu anda Alisson Becker hocam.
Evet.
Yani yedeği bile olma bu kadar kısa sürede
Hayır, onu o potansiyeli görmüşler yani, düşün yani.
potansiyeli senin bu senin bu potansiyelde kaleci yetiştirmen altyapıdan futboldaki tek doğru bu. Şu anda Türk futbolunun en doğru hareketi bu. Herkesin bunu yapması gerekiyor. Herkesin. Herkesin. Ben bekliyorum tek tek.
Evet.
İşte organik gelişim için şart. Bak o gelen paraları da işte akıllıca kullandığın zaman, şimdi hep örnek veriliyordu ya Porto, Benfica. Ben hep Porto değil de Benfica diyordum. Niye? Abi Porto'da menajer bilmem ne falan filan hep var bir şey. Ee, yan yollar var. Yani, ama bak asıl o diğer takımların işte Paços Ferreira'ların, Tondela'ların falan oyuncu yetiştirmeleri, o Benfica'lara, Porto'lara falan filan işte Sporting'lere çıkmaları. Abi sen devam edeceksin. Borcun da olsa oradan ödersin. Büyümek istiyorsun oradan ödersin. Şampiyonluk Ligi finaline de çıkarsın öyle. Her şeyi yaparsın abi. O olmazsa olmazı işin.
Öyle.
Bak Chelsea bir zamanlar Roman Abramovich değil mi? Bas bas paraları. Herkese aldı. Ruben Duff falan, Desire, herkese aldı. Ama abi John Terry ya. John Terry kupayı kaldırdı. West Ham altyapısını hop yürüttükleri, yaptıkları en doğru hareket altyapıya transfer ki altyapı tesisi doğru dürüst değildi o zaman. Şimdi de tam tersi kuruyor. Başka hiçbir yolu yok bunun abi. Herkes bunu yapacak koronadan sonra. Maalesef keşke korona olmasaydı.
Yani Trabzon'un on sekiz milyon euroluk on sekiz milyon on sekiz milyon euroluk yıllık oyuncu maliyeti Türkiye şartlarında harika bir rakamdır ve buna rağmen şampiyonluğu oynaması da büyük başarıdır.
Ama doksan dokuz kötülüğü olduysa bir iyiliği olur. Yani iyilik değil de iyi yöne şampiyonluğa oynamak, o bütçeyle şampiyonluğa oynamak büyük başarıdır.
Büyük başarıdır. Bu da oyuncu kalitesini net bir şekilde gösterir.
En son Bursaspor buna benzer bir bütçeyle şampiyon olmuştu. Yani o ölç, o dönemin enflasyonuna, altın değerine göre o ölçekte bir maaş şampiyon olmuş.
Fenerbahçe kırka çekecek, düşünün. Yani Fenerbahçe kırka çekecek daha. Yani elli beşten kırka çekecek.
Evet ve Beşiktaş'ın da çekmesi gerekiyor.
Adamlar on sekizde, adamlar on sekizde yani ne durumdalar? Öyle düşünmeniz lazım. Beşiktaş otuz otuz beşe çekmeyi düşünüyor.
Önceden yapacağım planı şimdi
Yani dolayısıyla Galatasaray'dan bahsederken tekrar son kapatmak için söylüyorum Galatasaray mevzusunu. Yani parantezi. Galatasaray'da altmış sekizi muhakkak elliye düşürmek zorunda. Şampiyon olursa, olamazsa daha da aşağıya çekmek durumunda.
ben sana söyleyeyim mi? Orta sahadaki yedek rotasyonunda nasıl Taylan Antalya'da maaşla.
Arkadaşlar Terra Pizza gitti. yirmi milyon lira gitti seneye. Yok seneye yirmi milyon lira. Vodafone gitti. Seneye on sekiz milyon lira yok. Anladın mı? Yani zaten yani Nef, yani Nef falan, Nef Dumankaya zaten uzun zamandır sabi.
Ona göre de ama böyle taraftarlar bir takım böyle ticari tercihler yapacaklar tabii.
Yani Ali Koç'un yatın kalkın dua edin Fenerbahçeliler Ali Koç'un ekonomisine. Abi sonunda, Beko onda, bilmem kim onda, hepsi onda.
Kimse yok verecek yani. Ali Koç döndürüyor orayı.
Galatasaray'da
Burası dönmeyecek yani. Buralarda hiç kimse dönmeyecek.
hocam hocam Galatasaray'da bir oyuncudan bahsederek bitirelim. Galatasaraylılara moral verecek bir şey söyleyeceğim. Abi işte Emin Bayram. Ee, benim böyle çok tabii kendimden daha fazla
Stoper. Yok Galatasaray'ın zaten kadro nüvesi iyi abi. Kadro nüvesi iyi. Onun yerine işte birkaç tane oyuncu, yerli oyunculara da yöneldiler. Doğru bir şey yaptılar.
futbolcu, futbolcu gözüne, kendi futbolcu gözümden daha çok güvendiğim bir Türk, iki tane Türk olmayan üst düzey scout, elit scout arkadaşım raporlarını benimle paylaştılar.
Güzel yani.
Yeni Ozan Kabak diyorlar. Ozan Kabak'tan bile daha iyi olabilecek bir iki özelliği var yazdılar.
Hmm, İnşallah. Harika. Harika o zaman. Ha bu arada Galatasaray'la ilgili asıl bu unuttum.
Çok önemli benim için. Onlar ve Emin Bayram'ı bayağı küçük yaş gruplarına itibaren izleyip bütün gelişimini
Unuttum. Unuttum. Emin Bayram kardeşimizden bahsederken aklıma geldi. Unuttum. Semih Kaya da yüzde doksan dokuz Galatasaray'a dönüyor.
Semih'i severim insan olarak ama ben Türk futbolunun geleceği için Emin Bayram'la daha çok ilgilenmek istiyorum.
Abi dört tane stoper düşün.
Emin Bayram'ı daha çok izlemek istiyorum.
Bak dört stoper düşün. Yani dört stoper kim var?
Tabii canım, dördüncü stoper.
Emin, A işte Semih, Ahmet, e, Marcao, demek ki Luyindama Muyindama birisi gidecek yani.
Eyvallah, bir şey demiyorum canım. Ya severim diyorum zaten. Çok iyi bir çocuktur. Çok iyi bağlamada çalar.
Ya da bir tane daha stoper alacaksın.
İyi bir iyi bir çıkış yapmıştı Ujfalusi ile. Şimdi bir dahaki sezon Emin Bayram'ı izleme zamanı diyorum. Ee,
Hayır, Semih'i çok beğenmiyorum ama alacaklar. Geri gelecek yani.
iyi bağlama çalıyor. Dinledin mi hiç? Güzel de söylüyor.
Semih çok güzel çocuk canım. Süper tatlı bir adam.
Sen seversin. Çok iyi bir çocuk.
Çok severim yani. Çok kaliteli bir çocuk. Çok iyi bir insan ama yani iyi bir oyuncu mu?
İzmir Bergamalı mıydı?
Değil.
Ya Ujfalusi dönemi çok iyiydi.
Eskişehirli galiba.
Bir daha hiç onun yarısı seviyeye çıkamadı. O ayrı bir şey. Ama futbolculuk bir yana. Bir de birisi böyle Twitter'da yazmıştı kötü oynadığı zaman. İyi canın sağ olsun kardeşim yazmıştı Semih. O gün zaten ben dedim ki çocuk yüz numara var çocuk yani.
Yo, güzel güzel insan. Ben tanıyorum kendisini. Çok tatlı adamdı.
on numara çocuk.
Tanışmışlığımız vardı milli takımda. Gözü, adamın gözü yandı.
Evet, evet.
Adama şey dediler, küfür ettiler. Ya bu da saçma sapan. Ya bu çoluk çocukla uğraşmayın kardeş. Çoluk çocuk ya. Bunları boş ver. Ciddiye almayalım. Neyse Oğulcan Çağlayan yüzde yüz döndü.
Bu arada, bu arada sen artık aç bir Twitter hesabı da ben sıkıldım ya.
Abi.
Senin Hasan'ın yorumunu bana soruyorlar.
Aman abi.
Yeter kardeşim, ben bunun şeyi miyim, yardımcısı mıyım, asistanı mıyım ya?
Yok abi. Mert Hakan, Mert Hakan'la e, Emre Kılıç yüzde doksan beş. Şeyde yüzde doksan dokuz. Semih Kaya'da yüzde doksan dokuz Galatasaray'da.
Hepsi iyi oyuncular. Ee, yani özellikle Mert Hakan falan çok iyi çıkış yaptı. Beni en çok merak ettiren bir dahaki sezon futbol başlayacağı zaman Emin Bayram kardeşimin performansı, e, aldığım referanslar gerçekten çok iyi. Ozan Kabak'la ilgili aynı şeyleri söylemişti. Bu üç scout arkadaş, biri Türk, iki Türk olmayan e, değerli futbol kardeşimiz. Fikirlerini benimle paylaştığı için onlara teşekkür ediyorum. Ozan Kabak konusunda çok haklı çıktılar. Genelde yüzde doksan haklı çıkıyorlar. Bu bence çok iyi bir isabet oranı. Ee, keşke kulüplerimiz de o tip kişilerle çalışsalar. Nasıl yakaladım seni Fenerbahçe scouting şefi?
Ama Galatasaray altyapısı iyidir abi. İyidir Galatasaray altyapısı.
Abi iyidir de daha süreklilik, devamlılık olması gerekiyor altyapıda abicim. O hocalar, Ali Yavaşlar falan filan daha devamlılık olması gerekiyor. Daha çıtanın yükselmesi gerekiyor. İşte Ozan Kabak, Emin Bayram merkez orta sahasında çıkaracaksın.
Ya hiç çıkaramayanlar var kardeşim. Gene Galatasaray arada bir tane iki tane çıkartıyor ya.
Ona geçeceğiz şimdi. Yani hiç çıkarmayanlar değil de oyuncularını çok kötü şartlarda yıllarca altyapıda çalıştıranlar var.
Çıkartamayanlar var abi yani.
Oraya geçeceğiz.
Buna rağmen oyuncular çıkmayı başardılar. Bir dahaki sezon ya da futbol yeniden başlayınca oyuncular neler yapabilir? Beşiktaş bölümünde görüşürüz.